Bugün iş hayatına başlamayı çok tercih ederdim. Yani şimdi bundan 30-35 yıl öncesinde karşılaştırdığımız zaman bugün dünyanın çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Bir kere galiba işin en önemlisi bu. Bugünün örneği, yani bugünden örnek vermeye çalışırsak herhalde bir kere ilk ve en önemli söylenecek şey antenlerin açık olması. Öyle bir dünyaya giriyoruz ki yani bundan sonra herkes çok dinamik bir ortamda yaşayacak. Ve fırsatların nereden geldiği hiçbir zaman belli değil. Bir kere başlangıç olarak ben farklı bir kültür bilgisinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bizler hepimiz bir yabancı dil, en azından iki yabancı dilin çok önemli olduğunu düşündük ama öğrendiğimiz yabancı diller başta İngilizce, sonra işte tercih olarak diğer Avrupa dillerinden biri ile gittik. Ama bugün ben bunu biraz daha farklı düşünüyorum. Bir kere İngilizcenin kesinlikle şart olduğuna inanıyorum. İkincisi de Avrupa dilleri dışında yeni bir kültür getiren başka bir dilin mutlaka bulunması gerektiğini inanıyorum. Bunlardan benim üç tane temel örneğim vardır burada. Rusça, Mandarin veya İspanyolca. Yani bu üç dilden birine hakim olan, artı İngilizceyi bilen bir kimsenin ben hayat boyu sırtının yere gelmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü bunun yanında bir de kültür bilgisi geliyor. Bunun dışında herhalde ikinci en önemli düşündüğüm konu kendini devamlı yenilemek. Maalesef kendini yenilemeyi başaramayan gençlerle, yani kendisinden sonraki kuşaklarla veya dönemlerle aşık atamayan insanların zaman zaman devreden çıkacağını düşünüyorum. Bence eski dönemle en önemli farklardan birisi zaman geçtikçe alanın daraldığını görüyorsunuz. Yani benim gençliğimde, benim üniversite hayatımı bitirdiğim dönemlerde çok daha geniş bir alanda çok, çok daha farklı yerlerden bilgiler almak mümkündü. Bugün bir tıkla On binlerce evrak insanların önüne düşüveriyor. Bunlardan bir tanesi de ben oluyorum sonunda ve her gün masamda veyahut ekranımda okunmasında yarar göreceğim herhalde 100-150 tane kocaman dosya buluyorum. Bunların arasında tercih yapmak lazım galiba. Yani bu tercihte biraz ileriye yönelik insanın kendisinden beklentisi ve meraklarını bir araya getirip ondan bir sentez oluşturup onun dışında kalanları elemekten geçtiğine inanıyorum. Eskisi gibi önüme geleni okuyayım, bundan bilgi sahibi olayıma artık imkan yok. Çünkü yani hakikaten gelen bilginin haddi hesabı yok. Yani benim kuşağımın üniversite mezunu bilgiye kendisi giderdi. Bugün bilgi bir tık ötede, onlar size zaten hemen geliyor. Onun için burada tercihleri çok doğru, çabuk ve efektif kullanmak gerekiyor. Bu da insanın kendisi hakkında sahip olacağı vizyona bağlı diye inanıyorum. Topun gideceği yere koşmak galiba. Yani topu kendine beklemek değil, topun gideceği yere koşmak gerekiyor. Disiplin tabii. Çalışkanlık galiba o şart ama bunlardan konuşmaya bile gerek yok galiba. Yani bunlar mutlaka, mutlaka gerekli ama dediğim gibi yani neticede olay dönüp dolaşıp insanın kendisine ait vizyonunda düğümleniyor. Ben kendi alanımı, kendi geleceğimi iyi planlarsam, kendi ilgi alanımı üretken, nerede üretken olabileceğini iyi planlarsam ona göre fırsatları değerlendirmem gerekir gibi geliyor. Fırsat herkesin önünde. Yani kendi iş ortamı içinde olsun, dışında olsun. O kadar her yerle iletişim halindesiniz ki fırsat herkesin önünde. Ama bu fırsatları değerlendirmek, arasında seçmek yine insanın kendisine bağlı bir konu gibi geliyor. Kendini nerede iyi hissediyorsa orada fırsatları değerlendirmesi lazım. Bu da yani iş ortamıyla direkt olarak ilgili bir konu olduğunu düşünmüyorum açıkçası.